Yaşlılık döneminizi hiç düşünüyor musunuz? Yaşlanmaya ne derece hazırsınız? Türkiye sanılanın aksine hızla yaşlanan bir nüfusa sahip. Buna rağmen yaşlılık ve yaşlanma konuları ülkemizin gündemine yeterince giremedi. AgeSA olarak toplumun yaşlılığa hazırlanmasında bir rehber olmak ve yaşlılığa dair negatif algıyı pozitife çevirmek amacıyla her yaşta kurumsal sosyal sorumluluk projesini hayata geçirdik. Projenin ilk adımı olarak yaşlanma konusunda Türkiye'ye dair ilk araştırmayı yaptık. Araştırmanın sonucunda yaşlı bir toplum olmamıza rağmen yaşlanmaya hazır olmadığımızı gördük. Yaşlılığa yönelik negatif algı ve ayrımcılıksa araştırmadan çıkan bir diğer önemli sonuçtu. Bu sonuçlardan hareketle yaşlanma ve yaşlılık konularındaki farkındalık çalışmalarımıza başladık. Her yaşta nokta org sitemizi ve sosyal medya hesaplarımızı hayata geçirdik. Özellikle pandemide yükselişe geçtiğini tespit ettiğimiz yaş ayrımcılığı konusunda farkındalığı arttırmak için Kasım iki bin yirmide Yaşı Yok kampanyasını başlattık. Yaş ayrımcılığı konusunu ele alan ilk farkındalık kampanyası olan Yaşı Yok ile online medyada yirmi iki milyonun üzerinde bir erişimle insanlara hayatta başarabileceklerimizin yaşı yok mesajını ulaştırdık. iki bin yirmi yılı boyunca kurum içi eğitimler ve çalıştaylar düzenleyerek hem çalışanlarımızı hem de iş ortaklarımızı yaşlanma ve yaş ayrımcılığı konularında bilgilendirdik. AgeSA çalışanlarıyla her yaşta gönüllüleri grubunu oluşturduk. Çalışanlarımızın fikirlerini hayata geçirdik. Pandemi esnasında Türk Kızılayı ile altmış yaş üstü üç bin altı yüz insanın bir aylık gıda giderini karşıladık. Ankara, İzmir, İstanbul ve Bursa'da toplam yedi belediye ile çalıştık. altmış beş yaş üstü iki bin üç yüz kişiye gıda ve hijyen yardımında bulunduk. Psikososyal destek ekibi kurarak kısıtlamalarda yaşlıları evde yalnız bırakmadık. Onları arayarak yanlarında olmaya çalıştık. Her yaşta fonunu kurarak yaşlılık alanında daha fazla sivil toplum projesinin hayata geçmesine destek olmaya başladık. Bir yandan da her yaştan insanı yaşlılığa hazırlık konusunda bilinçlendirmek ve teşvik etmek için Yaşlılığa Hazırlık Rehberi çalışmasını gerçekleştirdik. Yaşlılık konusunu ele alan ilk kurumsal sosyal sorumluluk projelerinden biri olan Her Yaşta ile ödüle layık görüldük. AgeSA olarak bireylerin yaşlanma yolculuğunda onlara eşlik ediyor, her yaşta dolu dolu yaşamalarına destek oluyoruz. İyi ki AgeSA.